Herkese merhaba arkadaşlar, ben Meprol. Çok uzun bir süre sonrasında tekrardan sizlerle beraberim. Sizleri çok özledim. Beni tanıyan arkadaşlara hitaben söylüyorum. Sizi harbiden çok özledim. Discord'umda falan hala yazıyorsunuz. Instagram'ımdan yazıyorsunuz. İşte abi ne zaman geleceksin, ne zaman seni tekrar göreceğiz diye beni birazcık itekliyordunuz. Yaptığım bir çılgınlık, bilgisayar topladım arkadaşlar. Artık videolara, yayınlara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yaşımız büyüdü. Beni izlerken çok ufak arkadaşlar vardı. Şu an çok çok farklı yerlerdeler. Ama hala beni unutmadılar. Çok teşekkür ederim hepinize. Ben de sizi hiç unutmadım. Hep özledim arkadaşlar. Uzun bir süre sonra tekrar beraberiz. Birlikteyiz. Yeni arkadaşlara hitap etmek istiyorum azıcık. Arkadaşlar ben Meprol, Tunç. Tuncay da diyebilirsiniz ama ben Tunç kullanıyorum. Uzun bir süredir Rust oynuyorum. Yaklaşık bir 10 senesi vardır. Oyun içi saatimi merak edenler oluyor. İşte top listelerde beni en üstte gördükleri zaman işte soranlar oluyor. Arkadaşlar yaklaşık bir 14 falan olması gerekiyor. 14.000 saatim falan var totalde. Totaline baktığımız kısımda. Ama main hesabımda ne kadar var? 6-7 bin saat civarında bir saatim var. Yani biz yayında kendi hesaplarımızda vesaire oynamıyoruz. Çünkü Ghost muhabbetiyle uğraşmak istemediğimiz için. O yüzden böyle bölünüyor. İşte önceden kredi kartım yoktu. Başka bir arkadaşım hesap vermişti. Orada oynamıştım vesaire vesaire derken topladığımız zaman yaklaşık bir 14.000 saate tekabül ediyor. Şimdi oyun saatimize söylediğimize göre kaç yaşındayım? 27 yaşına girdim arkadaşlar. Uzun bir süre oldu çünkü. Çok uzun süredir oynuyoruz. Gerçekten özledim sizi. Artık YouTube, Twitch ve Kick'te Meprol bulunacak arkadaşlar. Artık bulunuyoruz. Belli bir takım toplamaya çalışıyorum şu anda. Bir takım topladığım zaman istikrarlı bir şekilde yayınlarımıza başlayacağız. Şu anda işte modsuz sunucularda birkaç hafta oynadım diyelim. Biraz da aim'i ısındırmak amacıyla. Benimle alakalı merak ettiğiniz şeyler varsa bunların hepsini yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Kanal yeni zaten. Yeni YouTube kanalım bu kanal. Takip ederseniz de çok mutlu edersiniz beni. Twitch, Kick ve YouTube kanalım. Zaten YouTube kanalımdan izliyorsunuz. Altta linkleri bulunacak arkadaşlar. Oradan destek verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bugün sizlere soru cevap videosu için bu arada yorumlarda belirtirseniz onun için de bir video çekeriz arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizden bahsedeyim size. Bugün sizlerle birlikte sensitive konusuna değineceğiz arkadaşlar. Sensitive nedir? Nasıl daha iyi sprey atarım? Şimdi arkadaşlar nasıl daha iyi sprey atarsınız? Öncelikle 3. parti yazılımlarına hiçbir şekilde gerek yok. Yani işte atıyorum makrodur, script'tir, hiledir, bu tür şeylere girmeyin arkadaşlar.
Oyun saati çok önemli sizin için. Farkındayım bunun. Çünkü takımlara girmek isteyenler oluyor. İşte almıyorlar, etmiyorlar. Saati mas. Arkadaşlar hiçbir önemi yok. Bakın hiçbir önemi yok. Yani atıyorum 200 saatiniz olsun, 300 saatiniz olsun. Bunun bir önemi neden yok biliyor musunuz? Sizin oyun içerisindeki davranışlarınız önemli arkadaşlar. Fight'larda kazandırabiliyor olmanız çok önemli. Eğer yani durmadan millete kaybettiriyorsanız abi siz tabii ki bulundurmazlar. Daha iyi sprey atmanız gerekiyor. O daha fazla şey olmanız gerekiyor. Nasıl anlatayım size? Takım oyunu yapmanız gerekiyor. Fakat biz bugün şu anda ana konumuz sensitive. Nasıl daha iyi sprey atacağız? Bunu öncelikle işleyeceğiz. Birkaç taktik var, birkaç ipucu var. Onları size şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakalım monitör herzi ile başlayalım. Arkadaşlar monitör herzi önemli. Tabii bilgisayarınız kasanız da çok önemli ama monitör herzi şu an bizim odağımız. Arkadaşlar ne kadar yüksek herzde bir monitöre sahipseniz o kadar iyi olur. Minimum 144 Hz olmak zorunda. Bu bencesi bu arada. Minimum 144 Hz olması gerekiyor. Neden? Çünkü ne kadar herzi yüksekse tepki süreniz o kadar düşer. Bu çok önemli. Tepki süresi cepte. Şimdi mouse hertz'e geçelim. Mouse hertz'de yaklaşık olarak şöyle anlatayım ben size bunu. Bende bir tane Ajaz'ın bir mouse'u var. Kablosuz bir mouse'u var. Bu mouse 8000 Hz'e kadar çıkabiliyor. Rust bunu destekliyor mu? Hayır. Ama ne kadar destekleyebiliyorsa, işte atıyorum normal bir mouse 1000 Hz'i destekliyor diyelim. Benim mouse'umda ben 4K oynayabiliyorum, 2K oynayabiliyorum. Yani 2000 Hz'de, 4000 Hz'de oynayabiliyorum. Bu önemli. Yani yüksek hertzli mouse'lar tercih etmeniz tavsiye edilir. Kablosuz olması tabii ki daha tavsiye edilir. Çünkü kablo ile uğraşmak gerçekten sıkıntı bir durum. Çok uzun süre kablolu oynadım çünkü. Böyle çok rahat. Onun haricinde bakalım Crosshair. Crosshair kullanımı. Şimdi Crosshair nedir arkadaşlar? Oyunun size verdiği Crosshair'ı kapatın. Çünkü gerçekten güzel bir Crosshair değil. Başka crosshair'ler edinmemiz gerekiyor. Bunları ücretsiz olarak internetten araştırıp bulabilirsiniz. Ben neyi kullanıyorum? Ben Crosshair X kullanıyorum. Bu arada herhangi bir sponsorluk vesaire yok. Crosshair X kullanıyorum. Crosshair X ne demek? Bir Steam'de bir uygulama arkadaşlar. Ben çok ucuz almıştım da şu anda 1 dolar falandır herhalde tahminen. Aşağı linkini bırakacağım açıklama kısmına. Oradan bakabilirsiniz. Ama ya satın almaya gerek var mı? Gerek yok oğlum yani. Biraz araştırırsanız onu ücretsizini bulabilirsiniz yani.
Ama bir tane crosshair edinmeniz gerekiyor. Şimdi crosshair kullanımıyla alakalı size neden kullanmalıyız onu söyleyeceğim. Birincisi arkadaşlar, bakın şimdi. Şurada bir adam var diyelim, tamam mı? Bu adam loot yapıyor diyelim. Sabit loot yapıyor orada. Şimdi ben de koşuyorum, tamam mı? Şimdi o adama bolt'la veya L9'la bir vuruş atacağım. Şimdi L9'la adama sıkarken şöyle bir olay oluyor. Bak, aşağıdan yukarı gelişini görüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? Ben de öyle durmuyor. Neden? Çünkü bir crosshair'e sahibim. Mesela yani şimdi nerede o adam? Burada değil mi? Öldü. Peki neredeydi benim cross'um? Sizin gördüğünüz aşağıdan daha yukarı gelecekti. Aşağıdan yukarı gelecekti. Ama bende adamın direkt kafasındaydı. Oyun mermi sizin ekranınızın tam ortasını baz alır. Anladınız mı? Tam ortası baz alındığı için siz adama şöyle yaptığınız zaman bile o adam ölür. Yeter ki crosshair'i adamın kafasına tutun. Muhabbet bu. O yüzden önemli. Bir de şu da var. Yani mesela örnek veriyorum. Sen bu adama sıkıp buna döneceksin ya. Şimdi buna sıkıp bak buna sıkıyorsun. Buna dönerken buna böyle dönmek değil de şöyle dönmek daha sağlıklı aslında. Onu da anlatacağım zaten birazdan. Böyle dönerken de adam o cross önemli. Mesela bak oynuyor. Ortadaki şeyi görüyor musunuz? Mavi şeyi. Cross'u. O oynuyor ama benim kendi crosshair'im sabit. Anladınız mı? Sabit olduğu için istediğim şekilde kontrol edebiliyorum. O yüzden crosshair önemli arkadaşlar. Şimdi diğer bir konumuz resolution. Resolution nedir arkadaşlar? Resolution çözünürlük demek. Çözünürlük neden önemli Rust'ta? Şimdi birçoğunuzun düşük FPS aldığının farkındayım. Sistem, ekonomik durum vesaire vesaire. Resolution'ı düşürürsek bize sprey atmakta etkisi var mı? Var. Ne demek bu? Basık ekran daha rahat sprey atmaya yarar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ben şu anda denemek amacıyla hangi resolution'da oynadığıma bakıyorum şu anda. 1568 çarpı 1080. Yani bu resolution'da rahat bir sprey atabiliyorum. Siz de atıyorum 1400'e, bak hemen kontrol edelim şuradan. Bakalım neler oynayabiliyoruz. 1680'e 1080, 1728'e 1080, işte 1920'ye 1080 tavsiye etmiyorum ben. İşte 1568'e 1080, 1440'a 1080, bu alternatifleri bir değerlendirmenizi tavsiye ederim. Düşük resolution'a geçtiğimiz zaman hem FPS'imiz artacaktır hem spreyimiz hızlanacaktır. Yani daha kontrollü gidecektir. Bu önemli. Diğer bir konumuz, artık sensitive kısmına geçelim. Şimdi arkadaşlar, genel sensitive ve ADS sensitive var. Bir de DPI'miz var. Şimdi DPI konusuna gelirsek. DPI konusunda arkadaşlar genelde 400, 800, 600 o civar oynuyorsunuz ama çok büyük olasılıkla 800 oynuyorlar, 400 oynuyorlar. Ben açıkçası 400, 800'ü çok tavsiye etmiyorum. Bence 1600 güzel. Ben şu an kaçtayım ona bakayım. Şu an öylesine bir sensitive yaptım kendime. Onu deniyorum şu anda. Ben şu anda 5200 DPI'deyim. Genel olarak zaten her zaman çok yüksek sensitive'lerde oynamışımdır ben. Ama 1600'ü tavsiye ederim size. Birçok araştırmada 1600'ü gösteriyor bu arada. Bilginiz olsun. 1600 DPI'de denemeler yapabilirsiniz. Şimdi nasıl denemeler yapacaksınız? Öncelikle arkadaşlar genel sensitive ve ADS sensitive'e geçelim. Şimdi örnek veriyorum. Şu bakın şöyle bir dönüş yaptım, gördünüz mü? Veya şöyle bir döndüm. Ben döndüğüm zaman tekrardan bu adama çok yaklaşıyorum. Yani ortadaki adama çok yaklaşıyorum. Farkındaysanız. Benim sensitive'imin, genel sensitive'imin hızlı olmasıyla kaynaklı bir durum bu. Peki genel sens buymuş yani karakterimizin şuradaki dönüşü genel sensitive. Peki ADS sensitive ne demek? Arkadaşlar ADS sensitive scope açıkkenki dönüşünüzü sağlar. Yani ADS sensitive ne kadar düşük olursa 524'müş benimki, 0.524'ü şöyle yazalım. Tekrardan şöyle geldik. Orayı görebiliyor musunuz? Kameradan göremiyorsunuz tam olarak. Şöyle biraz üste alayım kendime. Örnek veriyorum. 0 nokta değil de direkt 1 yaptım diyelim. Bakın şimdi ne kadar hızlanacak. Gördünüz mü hızı? Gördünüz. Çok hızlandı. Peki bunun bu kadar hızlı olmaya gerek var? Yok. Karakterinizi hızlı kullanmanız lazım mekanik açısından ama ADS'i o kadar yüksek kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. 524'e geldim. Şimdi bunu nasıl anlayabiliriz? Arkadaşlar bakın şöyle geçişlerde sıkıntı yaşamıyorsanız, mesela şöyle baktığınız zaman sıkıntı yaşamıyorsanız, adamın direkt çok yakınına veya direkt kafa hizasına gelebiliyorsanız ADS'iniz okeydir. Bunu nasıl anlayacaksınız? Yükselterek, alçaltarak anlayacaksınız. Bunu yaptıktan sonra mesela diyelim ki benimki 800, tamam mı? 8 yani. Bak çok gitti. Ben buna sıkacaktım. Buraya kadar gitti bak. Ne kadar gidiyor bak. Sıkıntı. İndim. 7. Gene fazla. 6.
Gene fazla. 524. 524'e kadar ineceksiniz. Tabii ki ben şu an hızlı hızlı yapıyorum. Ama böyle deneye deneye buralarda onu indireceksiniz. Şimdi peki maksimum verimi nasıl alacaksınız? Maksimum verim. Yani ne demek? Şu anda mesela ben de 0.524 okey. Ama uzağa spreyim nasıl? Şu an lazer takılı bende. Bakıyorum bak. Hissederek yapıyorum zaten. Uzağa gayet iyi gidiyor. Çok hafif arttırırsam daha iyi olur gibi duruyor. Evet, çok hafif arttıralım mesela bunu. Ne yapalım? 33 yapalım mesela. Artık bir tık daha şey olacaktır. Atışlarım daha az yukarı çıkacaktır. Gördüğünüz üzere. Gayet iyi. Gayet iyi. Şimdi ADS'yi anladık. ADS. Genel sens. Şimdi genel sens ne kadar olmalı arkadaşlar? Genel sensin de ADS'ye etkisi var bu arada. Bilginiz olsun. Önce genel sensinizi yapmanız daha iyi olur. Şimdi benim dönüşüm çok hızlı. O ayrı bir muhabbet. Ama normali nasıl olmalı? Yani normal bir player nasıl oynamalı abi? Şöyle. Buradan adama baktığınız zaman veya herhangi bir yere ya buraya bakın veya işte şuraya bakın, hiç fark etmez. Ben adamı baz alıyorum şu anda. Adama baktığınız zaman en kötü ihtimalle söylüyorum. Koşuyorsunuz ve arkanızdan bir adam var. O adama dönebilmeniz gerekiyor. Anladınız mı? Yani bu açıdan direkt olarak karşıya dönüş yapabilmeniz gerekiyor. Bunu da gene deneme yanılma şey yapacaksınız yoluyla. Şöyle ben bir alta sensitive yazıyorum. Alta geldi. 0.047 benimkiymiş. 0.47 yazdım. Şimdi şunu düşürelim. Ne yapalım? 25 yapalım mesela. Şöyle 25 yaptık. Bakın şimdi. Şu anda direkt arkaya dönebildim. Ama bir tık beni zorladı. Neden? Çünkü o kadar çok mouse'u döndürdüm ki ben böyle sprey atmak zorunda kalacağım şimdi. Sıkıntı. O yüzden bir tık daha yükseltelim. Bunu 32 yaptık. Şöyle olmadı. Bir tık daha yükseltmek gerekir. Fazla oldu.
Gayet iyi. Gayet iyi. Aynen, dönüşler güzel. Kötü değil. Gördüğünüz üzere. Bakın. Kötü değil. Şimdi bunu ayarladıktan sonra, bunu ayarladığınızı varsayıyorum genel sensi. ADS sense geçiyorsunuz hemen. ADS sense geçtikten sonra arkadaşlar, dediğim gibi, yani mesela şu anda günceliniz kaç diyelim sizin 1. Bunu yavaş yavaş indirin. Yavaş yavaş. Bir doz bir doz bir doz bir doz indirin indirin indirin. Şöyle adama sıktığınız zaman, benim eski sensitivim 0.47 miydi? Galiba. Şöyle sıktığınız zaman adamın kafasına büyük olasılıkla bütün mermilerin gitmesi gerekiyor. Hatta ben birazcık daha zorlaştırayım olayı gibi. Genel sens ve ADS sensi ayarladığınız kısımda arkadaşlar bu kadar rahat sprey atabileceksiniz. Böylelikle 3. parti yazılımlara hiçbir şekilde ihtiyaç duymazsınız. Ya gerek yok abi. Kimsenin size makro, script bilmem bir şey deyip küfür etmesine gerek yok. O adamı siz gerçekten emeğinizle öldürdüğünüz zaman o adamın size ettiği küfür o zaman haz verir. Şu anda yani makroyu köklüyor millet. İşte yok anasına başına küfür yiyor. O da böbürlü oğlum. Emeğinle vur. O zaman küfür ettiği zaman sen dersin ki oğlum demek ki ne kadar iyiyim ki. O kadar iyiyim ki bana küfür ediyor işte veya bana tebrikler yazan yok zaten. Ben yazıyorum. Bir ben yazıyorum. Güzel fight'te elinize sağlık. Bir ben yazıyorum ya bunu. <laughs> Çok garip ama emeğinizle yapın arkadaşlar. Çünkü her şey ayarlanabilir. Onda sıkıntı yok. Bir de şu var. Bu ayarı yaptıktan sonra mesela şeyi yükselttiniz ya. Nasıl anlatayım size onu? DPI'yi 1600 aldığınızı varsayıyorum. Artık masaüstü hızınız değişti. Yani şuradaki mouse'u kontrol ediyorum ya ben şu anda. Yani buradan alıyorum, şuraya koyuyorum falan fistan, işte atıyorum SMG'yi çekeceğim. Böyle yapıyorum veya yarı otoyu çekeceğim, böyle yapıyorum. Bu hızlandı değil mi? Bunu nasıl düşüreceksiniz? Bunu Windows tuşuna basın, denetim masası yazın. Siz şu an orayı görmüyorsunuz. Orada donanım ve ses kısmı var. Ben oradan size ekran yakalama kısmından göstereyim. Denetim masasına girdim. Donanım ve ses dedim. Fare ayarlarına girdim. İşaretçi seçeneklerine girdim. Buradaki tiki kaldırın. Varsa kaldır. Buradaki hızı ayarlayacaksınız. Yani sizin taptaki hızınız buradaki hızınız. Hemen kontrol edelim. Bunu fullledim. Uygula dedim. Bak ne kadar hızlandı. Yani şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama şunu şöyle yaparsam anlarsınız eğer mouse'u görmüyorsanız bile. O yüzden şunu şuradan düşür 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 düşür. Şöyle kontrol et. Böyle kontrol et. Şu an ok yönleriyle veriyorum ayarı.
Bakayım yavaş. Bakayım gayet iyi. Bakayım çok hızlı. Bu gayet iyi. Okey. Bunu da yaptık. Artık ne yaptık? Artık DPI'mizi yaptık. Genel sensitive'imizi yaptık. ADS sensitive'imizi yaptık. Geriye ne kaldı? Pratik. Pratik nasıl yapacağız? Şimdi leave yaptım buradan. Şurada gun game, herhangi bir gun game bulmam lazım. Deneyeceğim sadece. 10'da 10 çekiyor ikisi de. Bekleyelim. Hangisi de bekleyelim. Girdik şu an herhangi bir tanesine. Sadece deneme yapacağım. Sesler kapalı ama yani kısık. Ben sadece sens deniyorum yani. Gayet iyi gidiyor. Güzel. Kaçıncı olduk? İkinci olduk mesela arkadaşlar. Gayet iyi. Bu tür pratikler yapabilirsiniz. Kendinizi hızlandırabilirsiniz. Bugünlük arkadaşlar maalesef videomuz bu kadardı. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Alt taraftan Meprol'ü diğer platformlarda takip etmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan söyledim, sizleri çok özledim. İyi ki varsınız. İyi ki Meprol'ün takipçisiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.